Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gürcistan'a gidiyoruz.
Ne ara girdin lan?
Tekte girdim.
Hızlı çık.
<laughs> Hızlı çıktım. Kahvaltı hayırlı akşamlar. Gözleme, cici bebe.
Ton balığı, kola.
Nasıl kitledim sana vişneli meyve suyunu, enayi aldım kayısılı meyve suyunu.
Sen uyu.
Oh.
Vallahi buraya arabayla gelmek çok sıkıntı. 1000 liraya kiraladım, 800 liraya o gün benzin attım ya. Daha yarım depo gitti.
İçinde kalacak. Ama olsun, gideceğiz bir de geri geleceğiz. Arkadaşlar şimdi otoparka arabayı bıraktık. Yavaştan geçiyoruz sınırdan da oğlum. Herkes ayrı bir heyecanlı.
Oğlum.
Herkesin suratında bir heyecan.
Kanka ben şunu görüp nasıl heyecanlandım.
Neyi? Ben bu arada vloga koyacağım. Akşam gazino canlı yayın. Sen ne yapıyorsun Hamza?
Oturuyorum.
Oturuyorsun. Ayaktasın yalancı.
Yalancı değil ya.
Çünkü ben bunu biliyorum, hemen şey yapacağım. Yok mu öyle oyları?
Şu an gümrük kapısından geçtik, biz gidiyoruz.
Kübrük kim?
Kibrit kapısı.
Kubrick.
Ben daha da uğraşmam. Beni daha bulamayacaksınız. Ben kaç. Birader.
Tamam.
Tezekiyattan mı? Kanka yabancı değil, uluslararası bir.
Oha, gözlüğümden kendimi görüyorum.
Senin gözlük ne ya öyle? Babalar Prada kombinler enfes.
Bana montu yanına alma diyor. Bir de diyor ki niye almadın yanına?
Kanka çocuğu gezdirmeyelim arabada.
Bu mont almayacak mı diye.
Tamam siz alma dediniz, almadım.
Yok kanka ben risk alıyorum dedin sen. Ben de dedim risk alıyorum.
Ha, bu almayacak.
Bu dedi ki ne olur ne olmaz alayım. Kırmızı bir şey vardı senin elinde.
Almamış.
Tamam sonra alma dedi. Alma, amcam alma da dedi,
Ben alma falan demedim.
O zaman ben soyun desem soyunacağım.
almadı. Ha, ağzına da.
Taksiye bindik, durumlar böyle. 5 kişi takside kucak kucağa. Vay be, ne kadar ihtişamlı bir nehir.
Dünyanın en uzun ikinci nehriymiş.
Dünyanın?
En uzun ikinci nehri.
Sen bu bilgiyi nereden öğrendin?
Amcam.
Geldik, sahildeyiz hep beraber. Hamzacığım. Gürcü sahilleri. Yok kanka vallahi benim beklediğim gibi bir yer değil ya.
Kanka el sallıyor insanlar.
Nasıl, bana mı?
Bana. El salladım diye el sallıyor.
Tamam salla. İşte medeniyet kanka. Türkiye'de tekele giriyorsun, kolay gelsin abi diyorsun, küfür ediyor anana.
Türkiye'de o kız hareket yapsın derlerdi ki iş atıyor.
Burada çok güzel binalar falan var da biraz daha içeride işte, oralara girelim, ben çekerim sizi. Ay Meto şundan almayak mı ya?
Ne?
Dondurma çok güzel gözüküyor, canım çekti ya. Ben ısmarlıyorum, içimiz ferahlasın, ben ısmarlıyorum.
Yani şaka yapıyor.
Sana ben ısmarlıyorum, siz de bakın yolunuza. Hadi gel, sen öde, ben düşeriz esnaf.
Three strawberry.
Yeah.
Yes. Excuse me. Is it caramel? Okay. Can I get two spoon caramel? Konuşmayı bileceksin kanka, gördün mü? Ne kadarmış?
14 dedi galiba.
Ne verirlerse okeyim şu an.
Burada da Edebi Roma'nın böyle bir heykelini yapmışlar. İç içe geçiyor. Belki duymuşsunuzdur bunu da. Burada çok önemli bir hesap kitap dönüyor. Böyle bir dalga işte reisler. Yorulduk, dinleneceğiz artık yani. Yürüyemiyoruz.
Muhakkak duymuşlardır kanka.
Kırmızı beyaz olan her bayrak bize yakışıyor ama. Bunu da bu akşam bir düşün.
82.
Habibi! Come to Dubai!
Come to Dubai.
Oğlum çok güzel gözüküyor ya. Yan çevir de şehri görelim.
Oh ıslandım fena.
Çok iyi ya.
Kanka dur şunlar. Fren yok ya.
Kanka adamı arabayı vurduruyorlar.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Kaçırıyor.
Nereye?
Ana Rusya'ya.
La bir dakika oğlum, adamlardan 800 liraya biz 800 bin liralık şey aldık. Aa! Arkadaşlar indik. O tekne mi, yat mı, araba mı neyse. Adam bir de drone çekmiş. Onları da ben eklerim size az çok da. Mükemmel bir şeydi. Hamzacığım üzüldün mü lan iki kişilik diye?
Abi. Ne alaka? Neye üzüldün?
Binmek ister miydin? Lan kız sana sesleniyor.
Efendim.
Benim sesim çok kısılıyor ya bir etkinlik yaptıktan sonra. Larry ne haber?
Çok mu bağırdı?
Çok bağırttılar.
Kanka çok yoruldum. İnanılmaz yoruldum ben ya. Ben artık
Yürümekten yoruldum ben ya.
bir an önce telefonumu almak istiyorum.
Senin derdin o zaten, telefon.
Benim derdim telefon işini çözmek.
Uzak doğulu Taylandlı insanlar.
Telefon işini çözüp videoyu...
Gürcistan'da 10 dakika parayla çalışıp kazandığım araba. Neymiş la böyle? Hadi fotoğraf. Bizimkiler tutturdu Gürcü yemeği, Gürcü yemeği diye. Ben de geldim McDonald's'a. McDonald's yiyeceğim, keyfime bakacağım. Uğraşamam hiç. Bu menüyü de nasıl söyleyeceğim? Menüye bakın. Ne cebi menü. Başımız belada reis. Klasik Big Mac aldım. Yanına bir orta boy patates. Barbekü sos aldım. Bir de bunu aldım. Ben bunu farklı bir şey zannettim. Salataya koyulan bir şeymiş. Neyse eve götür. Bir de şekersiz kola. Hadi afiyet. Böyle bir değişik bir tadı var ama inşallah domuz değildir. Ben yemeği yedim, Meto reislerimin yanına geçtim, Furkan reisi. Sen yemedin mi bir şey?
Ben yemedim ya.
Ne yapacaksın?
Akşama saklıyorum.
Ne yiyeceksin akşam?
Açlığımı hissedemedim çünkü. Ne bulursak yiyeceğiz. Yapacak bir şey yoksa geyik.
McDonald's favorim bu arada. Bir ekran vardı koca koca, ben çektim onu, koyacağım zaten.
Kanka ben riske atmak istemedim ya.
Kanka ekrandan sipariş veriyorsun, geliyor masaya.
Güzel çizme.
Fena. Ama çok pahalı ya.
Değil mi?
Türkiye'dekinden daha pahalı. Ya ben McDonald's'ı Türkiye'de 150 lira yediğim menüyü burada 180-190'a falan yedim. Üzüldüm biraz. Şimdi bir AVM'ye gideceğiz. AVM'den sonra bakacağız yolumuza. Bir şeyler alırız AVM'de. Duruma göre takılacağız işte.
Gidelim de AVM'ye girelim gönül rahatlığıyla.
Böyle böyle sokaklar var. Çok rahat bir yer. Şurada kripto alabiliyorsunuz. Bitcoin falan gibi. Bitcoin diyordum. Sokaklar böyle. Amerikan sokaklarına benziyor biraz. Neymiş Amerika'daki?
AVM kültürü ya. AVM olmuyor mesela adam sokak, Gucci'yi de sokaktan alıyor.
AVM olmaz ki. Aynen öyle.
Hep
Caddelerde oluyor mesela mağazalar.
caddede <laughs> kızlar.
Kızlar. Oo, Ziraat Bankası var. Ziraat Bankası, İş Bankası falan var. Oh yes. Bu arada ben bir daha geleceğim buraya ya. Böyle bir değişik hissettim. Buraları böyle rahat zamanla bir gezmek lazım.
Tabii canım.
Biraz böyle oldu bittiye gelmiş gibi oldu. Her yere girip çıkasım var, anladın mı? Bir de daha paralı halimdeyken gelmem lazım. Her şey pahalı. 8 lira bir tane TL. Baksana sokaklara kanka, çok iyi ya. Neyse güzel işte, öyle devam ediyoruz. Geziyoruz. Ama bir şey diyeceğim ya. Biz kötüyüz aynen. Böyle takılmacalar reisler. Burası da Gürcistan. Sabahtır AVM arıyoruz, hala bulamadık. Gürcistan'ı tavaf ettik. İnşallah bulacağız. Zoomer mı boomer mı bir yer varmış. Değil mi Mertcan'cığım? Nasıl Gürcistan, beğendin mi?
Ben pişik oldum.
Pişik olursun, kilo vermen lazım. Beğendin mi sen Gürcistan'ı?
Beğendim, çok güzel.
Tamam, teşekkür ederiz. Mükemmel sokak. Tam benim böyle sevdiğim gibi yeşil. Akşama doğru bir serinlik çöktü falan. Güzel böyle gidiyor. Batumi'de konuşmam birinci günde böyle.
Batumi'de ikinci konuşma.
İkinci gün konuşma böyle.
Bir hafta sonra yap, bir hafta sonrasını yap.
Bir hafta sonra kız cidden mi? Vay be, şunların güzelliğine bak kanka.
Neyin ya?
Kanka kadını değil, sokağın güzel.
Bu insanlar nasıl yaşıyor ya?
Nasıl yani?
Lan hiçbir şey mi olmaz ya?
Ya bir şey olmaz ya, insana gideceği yeri biliyor. Biz aynı yeri 5 kere döndüğümüz için. Vallahi maskeli beşler Irak. Sabahtır telefon alacağız oradan oraya, oradan oraya. Şimdi geldi diyor ki benim larim yetmiyor. Larinin anasını. Hamza.
İş işten geçiyor gülüm.
Ah bu Gürcistan yok mu? Ama Meto bir şey diyeyim mi? Ben burayı çok sevdim. Boş günlerimde artık Gürcü'deyim. Bir Gürcistan akşamı. Mahvolduk. Batarya bitti, enerji bitti. Sen bir şey söylemiştin.
Öldük.
Üstümüze tişört de aldık. Nasıl tişört?
Fena.
Oturmuş mu?
Acun Ilıcalı gibi olmuş.
Acun Ilıcalı tişörtü aldım. Gördüğünüz gibi Gürcistan ya bu bir anı oldu. Hiçbir şey yapmasak bile hep beraber böyle ekiple gezdik dolaştık. Allah'a şükür şu ana kadar bir sıkıntı olmadı ama başımıza bir şey gelmeden dönebileceğiz inşallah.
Daha demin kimliğini kaybetti Fatih abi.
Kaybetmedim. Yerini unutmuşum, koydum.
Yok, kaybetti.
Olsun, kaybetmedim.
Sokakta bulduk, bir adam dilenci getirdi sağ olsun.
Kasino kasino dedik. Kasinoya girdik. Diyor ki yeni bir kural var. Kişi başı 400 dolar, 200 dolar mı ne? 200 dolar benim 2 aylık maaşım. Nedir bu biliyor musun?
Sanarsın dolar aldı.
Robin Hood. Zenginden alıp fakire ver. Nasıl benim şive kayayı? Ben de onlara kaya. Gelip dönüp bir de sana kaya. 1, 2, 3, 4, 500 lira kazanıyorum. Şu an arabayla taksi ayarlamaya çalışıyoruz. Siz böyle şeyler yapmayın. Haramdır, kumardır. Ben hevesimi aldım. Koydum çocuğu, daha da bakmam. Türkiye'de zaten yasal değil böyle şeyler. Kesinlikle yapmıyorsun. İnşallah başımdan belaya gelmez. Gürcü merhaba. Selam, hi, spasiba, thank you, Deutschland, Deutschland. Taksiye bindik de ortalık çok karışık.
Dur lan, niye oturdun?
Hamza Furkan'ın kucağında Mertcan bir şeyler. Direksiyon sağda, gidiyoruz bakalım.
Kanka 50 dolar hesabı yapıyorlar şu an bunlar, anlamadım.
Şak 50 dolar hesabını mı yapıyorlar? Ben de yaparım.
Ve Sarp Gümrük Kapısı'na geldik. Arkamız Türkiye. Gürcistan videosu da yavaş yavaş bitiyor. Hadi geçelim.
Hem de bizim tarzımız.
Kesmiyor ne ilaç ne anti.
Çözemedim vallahi çok yalvarıyorum.
Yalvarıyorum gitme burada. Türk topraklarına girince benim şive, Gürcü topraklarına girince benim şive amına ke. Bak bak Türkiye'min havasını çekeceğim şimdi. Bak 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 bak. Oh. Camiyi görüyorsun oy topraklarına. Umut ne yapıyorsun lan? Oy. Şimdi geldik, arabada en öne oturacağım baba, ayakları uzatacağım. Havalimanına, oradan eve. Bir uyuyacağım, uyanacağım ve size çok güzel videolar montajlayacağım Mertcan Bahar kanalına ve üstelik benim kanalıma. Takipçe kalın.
Aman Allah'ım, Fatih abi de nerede?
3,5 saat rötar. 5 dakikası 3 liradan 3,5 saat hesapla. Oh. Vallahi bir şey giriyor ya. Çok kötüyüz arkadaşlar. 5.40'daki uçak geldi sana 8.40'a. Ah. Ben dedim ama başımıza bir şey gelecek. Ama ne zaman geldi? Baksana abi tayfaya ya. Allah'ım ben evime gitmek istiyorum. Bittik ya. Bak bavulları alıyorsun. Değil mi kanki?
Seninki nerede abi?
Bunlar kim? Bizim bavullarımız nerede? Kanka benim bavulum nerede ya?
Ha geldi geldi.
Ori Daniel.
Değil mi?
Kanka birinin bavulunu alıp kaçsam koşa koşa bir anda.
Abi alıyor alıyor gidiyor.
Kanka biz Trabzon'da 15 dakika beklemedik.
Bizim bavulu alıyor.
15-20 dakika beklemedik.
Oğlum benim lan o. Öyle gülme anne. Bak böyle şey gibi geliyor, düz geliyor. Kenarları dikenli.
Herkesinki düz geliyor ama.
Hadi Allah'a emanet dayım o. Furkan'ım Allah'a emanet. Görüşürüz. Arkadaşlar biz geldik, eşyaları koyduk. Babalar yorgun. Kal dedim Hamza da ben gideyim abi dedi. Hamza şu 3-4 günde en çok hoşuna giden şey etkinlik ya da en çok senin için en komik şey birincisi.
Gürcistan'daki her şey. Yani kavganız bile aşırı komikti yani.
Ne kavgası lan?
Yani bazen hani tartışıyordunuz ya Mete abiyle.
Ha.
O bile çok komikti bence.
Gürcistan'da olduğu için her şey komik geldi sana.
Aynen. Aynen.
Peki en sıkıldığın, hiç beğenmediğin, kötü, en kötü anı?
Alzheimer'ım.
Yok, tamam.
Yok yani.
Güzeldi. Şimdi Hamza'yı uğurluyoruz reisimi.
Öpüyorum arkadaşlar.
Ben de direkt yatacağım.
Allah'a emanet.
Bay bay.
Uyuyacak mısın sen?
Şimdi direkt bayılıyorum ben.
Niye?
Nasıl niye? Yarım saat uyudum ben ya.
Kal, bir saate buradayım.
Geleceğim mi geri?
Hadi görüşürüz.
Bye. Arkadaşlar ben de çok yoruldum. Hadi iyi geceler.